Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta Natural Disaster Survival oynayacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ee, bir dakika, ne oluyor lan? Ne oldu az önce? Buradan bir şeyler düştü. Sim- Simsiyah bir top bir şey düştü de tam anlamadım. Neyse. Evet arkadaşlar, bu oyundaki amacı zaten biliyorsunuz. Doğal afetlere karşı hayatta kalıyorsunuz. Bunda başka bir şey yok zaten. İşte harita belirleniyor. Sonra işte doğal afet belirleniyor falan, işte bu kadar. Yani başka bir şey yok. Bu oyundaki amacı zaten hayatta kalmak. Bu kadar yani. Arkadaşlar, sizle beraber e, bu oyunu tekrardan videosu çekmek istedim. Belki bir kere çekmiş olabilirim. O da daha önceden, bilmiyorum. Belki Şubat'ta falan çekmiş olabilirim ama hiç hatırlamıyorum şu anda ama. Ben bir kere daha çekeyim dedim. Biliyorsunuz arkadaşlar, artık size güzel bir haberim var. Art Aa, asit yağmuru gelmiş. Diyor ki e, asit yağmuru var diyor. E, indoors. Şey e, iç, iç yerlerde kal diyor. Yani mesela evin için bir yer, yani bir şeyin içinde kal demek istiyor galiba. Indoors. Indoors içinde demek değil mi lan? Kapının içinde kal demek değil mi? Ne oluyor lan? O siktir, bug var şu oyunda. Dur dur. Bir dakika arkadaşlar, hileci var bu oyunda, bir dakika. <laughs> Çok korktum var ya. Hileci var, dur. Ama asit yağmuruna da şey yapmamız lazım. Dur, benim aşağı inmem lazım. E, nereye gidebiliriz? Nereye gidebiliriz? Burası olmuş. Buraya boş verin. Burada bayağı canımız azaldı ya. Şu hileci adamdan dolayı. Neyse. <clears throat> Devam edebiliriz. Bu arada arkadaşlar yetmiş beş abone olduk. Gerçekten abone olanlara gerçekten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten sizler sayesinde büyümeye devam ediyoruz. Bu arada bugün bir tane yayın, yayın yapabilirim. Bilmiyorum. Düşünmem lazım. Bugün biraz soru çözmem lazım. Bir şey yapmam lazım. Ondan sonra arkadaşlar hepsini hepsini derken hepsini ne demek lan? Neyse işte arkadaşlar. Yani yayın yapabilirim. Evet. Bu arada şu an bugün ben e, bu arada ben ilk defa uz- çok uzun zamandan sonra ilk defa saat onda yattım. Evet. onda yattım derken o da uy- uyuduğum için. Eve arkadaşlar yedi yedide mi ne geldim? Eve yedide geldim. Öyle oldu yani. Yoksa bu arada burada konabiliriz abi. Burası çok güzel bir yermiş. Neyse. Burada bir dakika, nasıl hala gelebiliyor? Aslında konuyorum ben ama şu anda. Evet, şu an hiçbir şey gel bir şekilde gelmiyor diye düşünüyorum. Evet, gelmiyordur. Bence şu an fiziksel olarak gelmemesi lazım. Niye benim canım? Benim canım düşüyor. Hassiktir abi, benim canım düşüyor bu arada. Evet. Hisset. Peki. İyi, tamam, hayatta kaldık. Ama arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey yapın. Mesela diyelim bir Survivor mesela Survivor, Survivor'dan kurtuldunuz. Tamam, Survivor diyorum yani. Neyse. Survivor'dan kurtuldunuz diyelim. Söylemiyorum orada. Dilim takılıyor. Neyse. Arkadaşlar şey yapın. Direkt reset çekin. Canınız çok azaldı ya. Reset çekin. Ondan sonra düzelir. Biliyor musunuz? Mesela bak şu an e, tur, bit, e, tur bitti. E, canı bayağı azalmıştı görüyorsun. yüzde otuzlarda falandır belki. Bilmiyorum. yüzde kırklardadır. E, reset ettim. Reset çektim ve tekrar canım fullendi. Böyle yapabilirsiniz. Ama dikkat edin, oyun başlamadan önce yapın. Çünkü oyun başladığı sırası yaparsanız çünkü ölmüş sayılırsınız oyunda. Yani bu turda ölmüş sayılırsınız. O yüzden dikkat edin. Neyse. Evet. Şimdi geldik yine, bir füze gibi bir şey var burada görürsünüz. Burada bir füze var ama sakın buna binmeyin. Çünkü bu arkadaşlar bu sizi troll yapıyor. Bu başka bir yere götürüyor, sonra aşağı düşüyor. Ben buna tabii ki de binmeyeceğim. O kadar salak değil. Mesela şu an bir geri zekalı çalıştırdı onu mesela. Ve şu an gidiyorlar. Bakın, izleyin şimdi. Ölecekler. Hadi bakalım. Grafikler full değil mi? İz izleyelim hadi bakalım. Göstereceğim şimdi. Geri zekalı ölecek. İzleyin. Ama ben en yukarı çıkmak istiyorum. Bir saniye. Heh. Şuradan gösterebilirim. Dikkat. Bir hiçbir yeter mi?
Hiçbir şerefsiz beni itecek mi düşün bilmiyorum ama. Evet, evet. Az kalsın ölüyorduk bu arada gerçekten. Biri şu an aşağı düştü ve öldü. Hile var oyunda çünkü hissettim. Basittir. Meteor yağmuru var arkadaşlar. Ee, s- diyor ki gökyüzünü izle ve e, bir şey al diyor. Kova ne demek lan? Valla kova diye kelimesi ilk defa duyuyorum arkadaşlar. Bunu birazdan bakacağım. Oha! Bu ne oğlum? Ha şey tamam tamam. Ben ben de bu meteor mu diyecektim de. Orada arkadaşlar harbiden bizim şu anda aşağılarda bir yerde kalmamız lazım. Çünkü kafamıza her an düşebilir. Mesela bir tane kafamıza düşebilirdi şu anda. Şu an mesela bakıyoruz. Kafamın düşme ihtimali çok çok yüksek arkadaşlar. Bu arada şu an çok tehlikeli bir yerde duruyorum. Şu an mesela bir tane kafama gelebilir. Şu an çok korkuyorum var ya. Ama şu an benim yakınlarıma düşüyor hiç ha. Hep böyle hiç gelemiyor. Bir inat e, bu, bu e, binaya bu binaya bize bunu bina diyelim. Bu binaya düşüyor. Ama tam inşallah kafama gelmez. Kafa, ya, şu an o kadar ters davranıyor ki arkadaşlar var ya şöyle gidiyor bak. Bir an sanki bak göstereyim. Sanki şöyle gidecek ya. Bak ben sana diyorum şöyle giderken biraz şöyle oluyor. Yani anlamadım. Değişik yani. Korkuyorum. Korkuyorum arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. E, şimdi ne olacak? Ne oluyor lan? O siktir önüme de <laughs> önüme düştü. Aa ölüyordum. Aman aman eyvah. Dikkat dikkat aman aman aman. Çok sıkıntı almalı, çok dikkatli olmamız lazım şu anda. E, takım şu an daha sık düş- düşen yere geldik şu anda. Her an bir şey olabilir. Şu an bana gelmiyor. Evet, bir tane yakınlarıma düştü şu anda. Az önce ortam ha iyi hayatta kaldık. Tamam, canımız fullmüş zaten, sorun yok bunda. Yine biz yine bir reset çekelim durun ya ne olur. Şimdi yüzde doksan sekiz falan da olsun yani yüzde ikilik avantaj olabilir yani. yüzde üç. Neyse. Oğlum bugün arkadaş okula gitmedim ben bu arada. Bakın saat göz şu anda e, ikiyi kırk geçiyor. Normalde benim okulda olmam gerekiyor şu an bu saatte. Şey üçü yirmi beş geçemeye bitiyor okul üçü yirmi beş geçe ama ben şu an okulda değilim. Çünkü bugün boş dersler vardı. Ben de o yüzden gittim. En, en iyi seçim bence bu. Evet. Bir şey parkına gidiyor musun? Evet. Şey, şey çok değişik lan. Atatürk Orman Çiftliği'ne benziyor lan bu. Bir kere bu arada Atatürk Orman Çiftliği'ne gittim bu arada arkadaşlar. Çok güzel bir yer burası. Gerçekten orası çok güzel bir yer. Orman Çiftliği gerçekten mükemmel bir yer. İşte harbi, harbi şu an aklımda biliyor musunuz hala? Çok güzeldi. iki bin on beş yılında gitmiştim galiba. Evet. iki bin on bileyim. dört yaşında falan git- gittim. Evet. Ya abi bu ne? Abi bu oyunda niye herkes hile mi açmış bu oyunda? Gerçekten bir vallahi hile açmışlar ha. Hangi şerefsiz acaba hile açıyor? Bak şu bak şu ben o adam zıplıyor ya bak. Şu Moçba mo, şey Moçba. Mesela şu adam mesela dayıyor. Bak ne yapıyorsun? K- Kız ne yapıyorsun? Bak uçuyor uçuyor. Şu adam yapıyor. Bak. Şu adam da yapıyor. Bir dakika şu an şu adam etrafına izleyelim. Bak izleyin. İşte ama dur ben şimdi izleyin düşeceğiz. Alt tsunami var. Hastiktir. Evet arkadaşlar biz bittik ha. Tsunami'ye karşı bir şey yapmamız gerekiyor şu an bizim. Evet, tsunami şöyle çıkarsak ne olur? Hayatta kalma ihtimalimiz var ama zıplayarak kalabiliriz bunda. Yoksa çünkü başka kalma ihtimalimiz yok gibi görünüyor şu anda. Evet, başka kalma ihtimalimiz yok. Biz direkt öleceğiz galiba.
Bence biz direkt şuraya geçelim. Az siktir, canım da azaldı benim. Aman aa, aa. Öleceğiz öleceğiz. Çek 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 çek. Evet, aynı anda zıplayacağız. Hazır mısınız adamla? Aynı anda zıplayacağız. Hadi bakalım. Ay, şu an çok çok sıkıntılıyız şu an arkadaşlar. Aynı anda zıplayacağız. Hazır mısınız? Belki uçarız. Dur. Sakın herkes zıplama. Sakın dikkat dikkat. Geliyor şu an, geldi. Geldi. Tamam, şu an zıplıyoruz. Yani öldük abi. Ya abi bu tsunami'de balon olmazsa hayatta kalamayız bu arada, bence size söyleyeyim. Balon olması lazım bence. Herkes şu an çakır çakır öldü bu arada. Nasıl hayatta kalıyorlar abi? Balon nasıl alınıyor bu oyunda? Bak mesela ben salak gibi balona seksen Robux veremem. seksen Robux bile yani. Değişik değilse bakayım kimler hayatta kaldı? Hala bu kadar kişi nasıl hayatta kalabiliyor ben hala anlamadım. Acaba taktiksel mi oynuyorlar ben anlamadım. Yani taktik değişik bir şey yapıyorlar da Vodafone'dan mesaj gelmiş. <laughs> Çaktırmayın. <laughs> Neyse. Evet, bir iki tur daha oynayalım, ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bugün başka bir videoda bir tane daha video gelecek. Ondan sonra bilmiyorum. Ondan sonra belki yayın açarım diye düşünüyorum. Biraz Dikrock'tan biraz kambur durduk. Dur bir saniye. Kambur durmam normalde de neyse, kambur durduk ben anlamadım. Normalde Ali ile video çekecektim. Ali şu anda aramadı ama Ali şu an sessizde. Beni duymuyor. Ben de kendimi sessiz aldım. Şu an hiçbirimizi birbirimizi duymuyoruz. Şimdi kapat. Ama, ger ama gerçekten çok zor bir şeydi bu arada. Bu tsunami falan benim için. Ben tsunami'de hiçbir zaman doğru düzgün hayatta kalamadım arkadaşlar. Yani kalsam keşke ama. Bak bak şu an mesela Mert Anca hesabım olsa mesela bak diyor ki mesela top on e, mesela şu an en çok hayatta kalanlar diyor. Mesela bak serverda beş bin iki yüz doksan beş kere hayatta kalan bir oyuncu var şu anda. Kim o? yetmiş yedi x gibi bir şey bak a- öyle bir gördüm. Kim lan bu? Ya yine aynı, uf, yine aynı yerde. Hiç sevmiyorum şu park yerini de ya. Hiç hayatta kalacak yer yok. Böyle bir sığınacak böyle bir yer yok. Neyse hadi bakalım. Gidelim evet. Elim kremle kurumuş. El, el kremi sürdüm sen de arkadaş. Elim çatlamıştı. Ee, şu bir de adını mango yapmış ya. O kim ya? Evet. Tahminim arkadaşlar, bence tahmin, tahminimle söyleyeyim mi? Şu şey e, kar fırtınası diye düşünüyorum ben. Kar fırtınası. Çıkarsa arkadaşlar e, yorum ver bakalım. Kar fırtınası çıkarsa arkadaşlar afetimiz, e, videoyu beğeniyorsunuz, hadi bakalım. İnşallah çıkmaz. <laughs> Lan lan çıkar çıkar pardon. İnşallah inşallah hayır hayır ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Tamam. Aynen. Bence ama ama bence ama bence kar yağmur şey kar fırtınası olacak bence. Öyle düşünüyorum. Ya abi niye böyle bir şey oluyor? Aa fırtına, evet. Fırtınaymış. Evet. Bizim şu an bizim gitmemiz lazım bu arada. Şu, şu an geliyor bu fırtına. Eyvah bana geliyor bana geliyor. Siktir. Lan bana gelme lan. Lan bana geliyor. Lan yürü git. <laughs> Lan bize. <laughs> Lan yürü git. Bana geliyor. Ha, tamam bize gel. Bana mı geliyor şu anda? Oğlum ben, oğlum şu an evin içinde ya şu an orada bir tane ev gibi bir şey vardı. Şu an onun içinde duranlar e, şu an herkes öldü. Bir dakika. Efendim?
Ha.
Lan oğlum.
Ha.
Sen var ya.
Alaka ya. Kanka dur, şu an video çekiyorum, bekle. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz Ali beni aradı ve Ali'ye video çektiğimi söyledim. Ve şu an az önce benim, ben kel oldum. Ben şu an kel oldum. Neyse. Bir saniye, bir dakika, adam bana sesleniyor o kadar arkadaşlar, yazık. Video... Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz Ali bana baskın attı. Korktum bir yandan ama neyse. Kanka benim oyuna gelsene. Benim oyuna gel, videodayım, gel.
Yani oğlum canlı yayın olsa alırım da. Neyse.
<laughs> Neyse daha kanka bir dakika. beş dakika bitiriyorum zaten videoyu, bekle. Evet arkadaşlar, bu turda oynuyoruz, ondan sonra videomuz bitecek. Ondan sonraki videomuz Ali ile olacak galiba. Öyle düşünüyorum. Evet şimdi. Hadi şuradan da bitsin artık. Küfür etti bana abi, duydunuz. Ben bunu sesli alma diyor. <laughs> E şu an. Evet arkadaşlar, neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Ali tam bir o, em, kral.